Yeni sezonun en çok konuşulan dizilerinden Siyah Kalp bu kez set gerilimiyle gündeme geldi. Gazeteci Birsen Altuntaş'ın haberine göre usta oyuncular Burak Sergen ve Bülent Polat arasında yaşanan gerginlik sette tansiyonu yükseltti. Ekip kavgayı ayırmak için araya girdi ancak olay sonrası set çalışmalarına ara verildi. İddiaya göre olayın fitilini ateşleyen Bülent Polat ve Esra Dermancıoğlu'nun kendi aralarında sohbet edip gülüşmeleri oldu. Bu durum prova yapan Burak Sergen'in dikkatini dağıttı ve sinirlenmesine neden oldu. Kontrolünü kaybeden Burak Sergen, Bülent Polat'ın üzerine yürüdü. Gerginlik büyümeden set ekibi duruma müdahale etti. Araya giren ekip oyuncular arasındaki tartışmayı sonlandırmayı başarsa da kavga sonrası ortamın sakinleşmesi için sete ara verildi. Olay Siyah Kalp dizisinin setinde yaşanan ilk gerginlik değil. Daha önce de Esra Dermancıoğlu ve Burak Sergen arasında soğuk rüzgarlar estiği iddia edilmişti. Dizi Kapadokya'nın büyülücü atmosferinde çekiliyor ve Nuh ile Meleğin dramatik hikayesi izleyiciyi ekran başına kilitliyor. Ancak set arkasında yaşanan olaylar dizinin başarısının önüne geçmeye başladı. Özellikle Burak Sergen gibi usta bir oyuncunun tartışmalara karışması magazin dünyasında büyük yankı uyandırdı.